Merhaba. Bugün sizlerle dijital duvar saatimizin nasıl ayarlanacağını anlatacağım. Saatimiz böyle. Tuşları arkada. İlk önce resetliyoruz. Reset'e basıyoruz. Ardından set tuşu var. Set tuşuna basılı tutuyoruz. Saniye <clears throat> gidip geliyor. Daha sonra mode tuşundan basıyoruz. Saat kısmına geçiyoruz. Saatimiz kaç? on altı. U P tuşundan on altıya kadar getiriyoruz. on altı. Daha sonra mode tuşuna tekrar basıyoruz. Dakikaya geliyoruz. beş geçiyor. U P'den bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra modeye basıyoruz. Tarihe geliyor sıra. Tarih inip kalkıyor. on birinci aydayız. U P'den on bire geliyoruz. on, on bir. Tarihi ayarladık. Şimdi günü ayarlıyoruz. Modeye basıyoruz. Gün inip kalkıyor. U P'den tekrar bugün ayın on sekizi. on sekizine geliyoruz. Modeden tekrar saniyeye geliyoruz. Saniyeye geldikten sonra artık kaydedeceğiz. Ortada set tuşu var. Set tuşuna basıyoruz. Saatimiz hazır. İyi